Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk. Bugün sizlerle Minecraft oynamaya devam ediyoruz. En son kaldığımız yerden. Arkadaşlar, önceki videoda küçük bir sorunum çıkmıştı. Süt almaya gitmem gerekti. Hemen alıp geldim. Çok saçma değil mi? Tam eşyalarımız duruyor. Yemek yememişiz. Ya bunlar fırında değil mi? He. Bak olmuş. He, şunu pişirebiliyor muyum? Şu yine idare eder. Hem iyi bari. Bunlar da bir işe yarasın. Ah, hadi git. Ya git. Ha? Çok şükür ya. Tamam. En son evimizi suyumuzun altına koyacaktık. Tak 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 tak. Şunları kır. Evet. Şimdi ilk önce bir uyumamız lazım. Uyuma. Tamam. Kararmadı. Tamam. Tamam. Yemek yemek. Ay! Uykum geldi. Kapı yapmıştım. Lan kapım yok. Kapı. Kapı. Tam böyle nefes alabiliyoruz. Of, nefes sorunu var ya. Beni bitirecek. Ya hadi sol shift. Hayır, ben böyle yaparsam ölürüm ha. Ben hemen şöyle tam ne yapacağımı anladım. Şimdi böyle gideceğiz. Burada dur bir. Biraz işim var.
Alt zeminini bunlarla kaplıyoruz arkadaşlar. Şöyle kaç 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 kaç.
Selçuk annem çağırdı. Video çekmiyorsun, video izliyorsun, biliyoruz.
Arkadaşlar bir dakika.
Abla! Abla!
Evet arkadaşlar. Kırıl hadi. Ay. Öyle. Öleceğim. Git gir. Ha. Ay. Yemek yiyemiyorum. Ben şu yana bir kapı daha koyayım. O kadar uzağa niye koydum ki kapıları? Şu nefesim tamamlansa kapıyı kırıyorum. Hadi kır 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 kır. Kır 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 kır. Bunun kırılacağı yok. Koş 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 koş. Koş 1, 2, 3. Gir çabuk gir çabuk gir çabuk gir. Evim bu olsun bence benim ya. Acıktım. Tamam, odun koymaya devam. Of, suyun altına yapmak bence kötü bir fikirdi ya. Neyse başladım artık. Çok büyük de büyük bir ev istemiyorum aslında. Öyle çok da önem veren birisi değilim. Kaç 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 kaç. Hı. Bodozlama girdim ha. Hı. Tak tak. Bas hadi. Kır şunu, kır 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 kır. Hı, hı. Hadi hadi. Geldim son baloncuk. Uf, kaplumbağa olsaydı keşke.
Keser şapka yapardım. Böyle sonsuz nefes alabilirdim. Adam bitti. Ölüyorum. Koş koş. Koş koş lan koş. Koş. Acıktık. Aa. Kır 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 kır. Azıcık canım geçsin, bir şey olmaz. O kadar da zor bir şey değil sonuçta. Hem spawn point'imiz var yukarıda. Dolsun biraz daha yemek. Can dol. Ha, şöyle koş koş koş. Kır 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 kır. Ay vahiy bekliyor sanki ya. Ya hadi yap. Ya Allah Allah. Ana çocuğum. Ay sünger lazım bana bir de. Öleceğim, hayır. Ah. Lan öldüm yanlışlıkla. Lan koş. Shift. Ha. Bütün parça eşyalarım her yerde almış. Hepsini şöyle alacağız. Evet sana şu anda. Yatağın her şeyin yerinde. Tak. Tamam, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olmasın ya. Tamam olsun diyecektim de vazgeçtim sonra. Ya shift hadi ya. Hadi şunu da koy. Tamam. Şöyle şark diye bir çıkalım. Ay şu zemi, şunu yapmak var ya o kadar zordu ki. Şunu al. Uf. Shift. Böyle bir gereksiz kararı niye yaptım hiçbir fikrim yok. Şu ana kadar evi bitirmiştim. Ya ben vazgeçtim ya. Ev suyun altına yapmayacağım. Zor geldi. Arkadaşlar ben evi suyun altına yapacağım için zor olacağı için videoyu burada kapatıyorum. Video dışında yapacağım. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Ben kaçtım. Uyuduktan sonra bitiriş yapacağım. Ben kaçıyorum. Hadi bay bay.